Beni save atabilirseniz çok sevinirim. Ben aktifim. O zaman sen de gel. Lige ekler misin? Lige eklemiyorum. Siz ekliyorsunuz. Ligi gösteriyorum, ekliyorsunuz. Bu kadar basit.
İşle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın.
Çakıroğlu sen ligde hala değil misin? Sinan kesene bereket güzel kardeşim. Allah razı olsun. Sen ligde değil misin ya? Çakıroğlu ben seni orada biliyorum.
Günah işle sevabına.
Sen ligde değil misin?
Baksın gözlerimden
Oyuncu ismini paylaştık nedense. Sinan kesene bereket güzel kardeşim. Allah razı olsun. Onu sat. Anladım. Tamam, sen istek gönderip ekleyelim. Kesene bereket güzel kardeşim. Allah razı olsun.
Durmadın sözünde. Ben yokum bu hikayede ben.
Şimdi güzel kardeşim her yere takviye lazım sana. Her yere bir takviye yap. Her yere bir takviye yap. 14K'ya verdim. Hayırlı olsun. Vallahi hayırlı olsun güzel kardeşim. Senin kadron abi.